Evet, burası Hacıveli Kayalıkları. Görüyorsunuz, bak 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 balığı nasıl kaçırıyor bak. Bak. Oltacıların haline bak. Bak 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 şekil yapıyor, bak bak bak. Ey yavrum benim be. Yap şeklini bakalım. Çok güzel şekil yapıyor bak. Çok güzel daire çiziyor. Şimdi arabalara hani spin attığı için ceza kesiyorlar ya. Tekneler de spin atınca ceza yiyorlar mı acaba? Bilmem neresine koyayım diyorlar. Bol bol. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Güzel.